Gonzalo Higuaín, iki bin on dört Dünya Kupası finalinde kaçırdığı golün ardından yaşadıklarını anlatırken, Lionel Messi hakkında da dikkat çeken sözler sarf etti. Arjantin'in eski golcüsü Gonzalo Higuaín, iki bin on dört Dünya Kupası finalinde Almanya'ya bir sıfır yenildikleri maçın ardından yaşadığı zor günleri gözyaşları içinde anlattı. Finalde uzatmalarda büyük bir gol pozisyonunu değerlendiremeyen Higuaín, maç sonrası soyunma odasında derin bir yalnızlık ve suçluluk hissettiğini belirtti. Soyunma odasında kimse benimle konuşmadı. Sessizce oturdum, sanki tüm dünya beni suçluyormuş gibi hissediyordum. Bazı takım arkadaşlarım bana öfkeyle bakıyordu. Omuzlarımda suçluluğun bütün ağırlığını taşıyordum. Tam o anda Lionel Messi'nin yanına geldiğini anlatan Higuaín, şunları söyledi: Messi yanıma geldi, bana sarıldı ve dedi ki, sorun değil. Bu futbol, finale ulaştık, şampiyon olduk. O an beni rahatlattı. Higuaín sözlerini şöyle sürdürdü, daha sonra teknik direktörün beni milli takıma bir daha çağırmak istemediğini öğrendim. Messi tekrar devreye girdi, hocayla konuştu ve, bu onun suçu değil. Futbolda hep birlikte kaybederiz. Kimse mükemmel değildir, dedi. Böylece hoca fikrini değiştirdi ve beni takıma geri aldı. Messi olmasaydı bugün hala kendimi suçlu hissederdim. Katar'da Dünya Kupası'nı kaldıran Messi için ise şu duygusal sözleri ekledi, Messi'nin Dünya Kupası'nı kazandığını görünce gerçekten çok mutlu oldum. Bunu sonuna kadar hak etti. Yüreği gerçekten çok büyük.